Son, 2, 3, 4. Ram pam pam ram pam pam ram pam pam pa. Ram pam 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 pam. Ta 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 ta. <laughs> Nasıl?
Hiç fena değil.
Aa, devam o zaman. Ram pam pa ram pam pa ram pam pa ram pam pam pa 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 pa. Ram pam pa ram pam pa ram pam pa ram pam pam pa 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 pa. Ram pam pa. Ha. Ta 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 tam. <laughs> Reverans yapayım. Hmm. <laughs>
Kahkahalarınız odaya kadar geldi. Nedir komik olan? Ben de öğrenebilir miyim?
Hmm.
Önemli bir şey değil. Öyle güldük işte.
O kahkahalar pek öylesine değildi ama. E hadi öyle olsun.
Boş ver be patron. Nasıl gidiyoruz şimdi?
Levent, ben senin arabanla gelebilir miyim? Nesrin Hanım'ın yanında şimdi kazık gibi oturmak istemiyorum.
Tamam, peki. Buyurun.
Aa, annem zaten gelmeyecek.